Evet arkadaşlar, az önceki videonun devamı bu. İşte burada Nether portalım var. Gördüğünüz gibi. Buralar böyle, elim cam var mı bende cam? Arkadaşlar işte buradan madenimiz var böyle. Buradan böyle. Arkadaşlar bu videoda e, oyunu bitirmeye çalışacağız. Buradan şöyle iniyoruz. Ve arkadaşlar çok güzel bir maden. Hatta ben oradan elmas bile çıkarttım. Böyle. Sonra buradan böyle geliyoruz. Şuradan dönüp ineceğiz şimdi arkadaşlar. Çok güzel bir maden. Evet arkadaşlar, maden bu. Acayip güzel bir maden arkadaşlar. Neyse şimdi çıkalım. Arkadaşlar böyle bir tane yay var bende. Güç iki yayı falan var. Şuradan şöyle. Daha böyle dolanacağız, sonra bir daha çıkacağız. Arkadaşlar beni en çok buradan çıkmak yoruyor ya. Daha buradan böyle çıkacağız. Bir de şuradan şöyle çıkacağız daha. Daha böyle çıkacağız, bir de döneceğiz. Evet, çıkışa geldik. Yani arkadaşlar böyle bir maden. Şimdi şuradan bir yemek yiyelim. Arkadaşlar sizce oyunu bitirmeye gidelim mi? Yani burada Ender gözüm var çünkü. Sizce gidelim mi oyunu bitirmeye? Yani ben çok gitmek istiyorum oyunu bitirmeye ya. Nedir şey End'e. Ama işte göz yeter mi onu da düşünüyorum şimdi. Çok kararsızım ya. Şöyle. İki tane de okum var. Ok yapabilmem için çakıl falan da yok ki. Var da buradan çıkma ihtimali çok düşük. Şirketi hemen köpeğime vereyim de. Tamam.
Heh, bir şey, köpeğime bir şey oldu sandım. Şimdi şöyle demirleri koy. Meşaleleri koy. Ya da yok, meşaleler kalsın. Bu da ekmek yaparız. Bunu al. Şunu al. Bunlar pişecek zaten. Tamam abi, iyiyim şu an. Şuradan şunu. Ben şunu pişireyim. Yarısını şuna. Yarısını şuna. Evet, şimdi bu ikisi pişti. Buradaki de zaten pişmişti. Şuradan hemen ekmek. Şurada nerede ekmek? Heh. Ekmeğimizi de yaptık. Ekmek şurada kalsın. Artan buğdaylar. Şuraya. Bu böyle yatsın abi. Yanımıza ben yine yanıma şöyle blok da alacağım. Şu kırk bir taneyi de alacağım, altmış. Aslında var dört tane daha kazı, kazıp yüz altmış dört yapabilirim. Şöyle iyiyiz arkadaşlar. Köpeğim sen burada kal. Ne olur ne olmaz. Ben şimdi dört tane toprak kazacağım şuradan. Ondan sonra direkt ende gideceğiz. İnşallah yeter. End gözleri. bir, iki, üç. Tamam. İki stek toprağım var. Yeter. Şimdi ilk göz attım. Bu tarafı gösteriyor. Hadi düş. Tamam. Şimdi şuradan gidelim. De dur. Ay, yanlışlıkla kılıcı attım. Nerede kılıç? Kılıç gel buraya. Ben kendime bir tekne yapayım. Şimdi yok hemen şuradan. Şu elli dört tane, elli bir tane bot. Botlar neredeydi? Bir tekne yapmak için bir tane tahta kürek gerekiyor. Tamam, teknemizi de yaptık. Hadi bakalım. Görüşürüz köpek. Bu taraftan gideceğiz.
Bence var ya Ender ejderhasını çok rahat alırız bu arada. Şimdi şuradan attım. Düz tamam. Düş tamam. Bu da düştü. Düz gitmeye devam. Dur şu kalkanı bir çekeyim. Şuradan şöyle. Düz gidelim. Şurada bir atayım. Düz tamam. Düşecek mi? Düştü. Dur. Nerede? Şurada. Hop aldım. Şimdi çıkalım. Şöyle. Heh. Buradan şöyle bayağı bir ilerleyelim. İnşallah denizin altında değildir. Ş- Ay ay. Yönden şaştım ya. Şöyle. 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 Şöyle bayağı bir ilerleyelim. Birazdan bir tane daha atacağım. Tamam. Bir tane daha attım. Düz. Bu taraftan. Düştü mü? Düşmedi herhalde. Bakayım. Düşmemiş. Nerede botum? Bot. Bot nerede la? E botum nerede? Hayır ya. Gerçekten yüzecek miyim ya? Şuradan şöyle edelim. Arkadaşlar End portalına ulaştığımızda sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, tam şu altında gösteriyor. Bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen şuradan aşağıya doğru kazalım. Aşağıya gösteriyordu. Biz toprakta sen yer değiştir. Aha. Geldik. Tamam, burası. Şimdi iki tane meşalem var ama direkt şuradan bir gidelim. Şöyle bura kütüphane. Şuradaki meşaleleri alacağım. Çünkü sandıktan güç üç. Koruma kırılması vurur. Çok iyi.
Tamam. Üç tane var şu an. Dur şunu da alayım da. Tamam. Burası değil. Şu kapı nereye gidiyor? Boşluk. Dur şuradaki kömürü alayım. Bir tane mi? Şurada bir tane daha var. Şöyle. Tamam, on bir tane. Aa, buradan bir yere çıktık. Ben buradan çıkmıştım. Burası. Tam bura boş. İşte şuraya bakalım. Şurada bir tane örümcek var. Gel. Tamam. Şuradan bir düz gidelim. Şuradan gidelim. Şuradaki kapı. Evet. Tamam. Kırmızı takalım şimdi. Hop şöyle, tamam, ikisini de aldım. Şurası böyle geliyor. Nerede ya bu? Şu kapıdan bu, bu şeyde artık herhalde. Şöyle. Yes, buldum be. Onu bitirmemize çok az kaldı. Kırdım, okey. Şimdi bir, iki, dokuz tam yetti. Evet. Haydi bakalım. Okey arkadaşlar. Oyunu bitirmemize çok az kaldı. Şimdi şöyle. Direkt şuradan çıkacağım.
İşte o büyük han geldi. Ejderha, özledin mi beni? Şimdi. Boş dur. Değmedi. Ejderhaya vurdum la. Şimdi şunu aldık. Hemen şöyle çıkalım. Hayır. Ölmeyeceğim, hayır. Çık yukarıya. Canım az kaldı. Ejderha şu an orada. Hadi çık artık. Ne kadar kaldı? Daha var. Hayır. Hayır hocam, hayır. Şöyle. Tamam. Aa, patlatamadım. Tamam. İlkini patlattık. Şimdi ok şuradan. Hayır ya. Oku boş yere harcadım. Nasıl ineceğim şimdi? Okum yok. Allah kahretsin, okum yok. Neyse şuradan inerim hemen. Arkadaşlar şimdilik sona geliyoruz. Ee, hemen bir dahaki video geliyor.